Bir Aydın Tüfekçioğlu'nun bu konuda fikrini alayım. Aydın Bey, siz helikopterleri özellikle deniz, büyük gölet ve barajların yanında orman yangınlarında hassas bölgelerde kullanılabildiği için helikopterlerin daha iyi olduğunu söylüyorsunuz. Zannediyorum bir takım paylaşımlarınızı gördüm. Siz hem bu THK tartışmasına nasıl bakıyorsunuz hem de uçak mı helikopter mi tartışmasına da biraz girelim.
Şimdi tabii biz tabii olaya bilimsel açıdan bakıyoruz.
Tabii.
Yani kurumlar arasındaki çatışma veya çekişme, onu bilmiyorum ben şeyini.
Hı hı.
Güntay Bey'in bahsettiği hususlar biraz özel konular, bilmiyorum ben çok şeyini ama biz bilimsel olarak bakıyoruz.
Bir de Güntay Bey havacılık alanında Türkiye'nin önemli uzmanlarından ve yazarlarından biri olduğu için biliyor olması çok doğal.
Evet. Şimdi tabii evet.
Evet.
Evet, ama biz tabii ki neticede yangınla mücadelenin etkinliği açısından olaya bakıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu konu zaten İzmir yangınında da geçen yıl sanırım veya evvelki yılda olabilir, yine gündeme gelmişti. Orada da yine aynı tartışmalar olmuştu.
Doğru.
İşte neden uçaklar kiralanmadı, neden uçakla müdahale olmadı? O dönem ben ilgili daire başkanı arkadaşlarımızla, yangınla mücadele daire başkanı arkadaşlarımızla, mühendis arkadaşlarımızla, sahadaki arkadaşlarımızla temaslarımız oldu. Biz de yani baktığın zaman işte uçak 10 ton su taşıyor, helikopter 5 ton su taşıyor. Dolayısıyla gerçi helikopterlerin de şimdi 10 ton taşıyanları var diye söyleniyor. Daha şey gibi gözüküyor. Fakat işin teknik yönüne baktığınız zaman bizim yaklaşık 4000 adet yangın göletimiz var bizim. Yangın havuzumuz da diyebiliriz bunlara. Biz bunları kısa mesafede yangına hemen müdahale edip su alıp müdahale edebilmek için Orman Genel Müdürlüğü olarak ormanın kritik yerlerine yapmışız bunları. Ve bunları hep dolu tutmaya çalışıyoruz. Suyu da boşalttırmamaya çalışıyoruz buradan. Çünkü sizin su aldığınız mesafe çok önemli. Biz mesela yangına müdahaleyi 12 dakikaya indirmişiz. Bu çok önemli bir başarı Orman Genel Müdürlüğü için. 12 dakikada biz müdahale edebiliyoruz yangın sahasına ortalama baktığımız zaman. Bu yangın göletlerinden ancak helikopterler su alabiliyor. Uçaklar büyük göl yüzeylerinden veya denizden, büyük barajlardan ancak su alabiliyor. Bu da tabii ki mesafeyi uzatıyor bu sefer. Biz bunu bir saate dönüştürdüğümüz zaman bir saatte helikopter 20 ton su atarken yangına, uçak yaklaşık 8-10 ton civarında atabiliyor ortalama aldığımız zaman. Ve bunun istatistikleri bizim Orman Genel Müdürlüğü ilgili daire başkanlığımızda var. Bu istatistikler tutuluyor.
Buna göre arkadaşlarımız helikopterden yana. Diğer taraftan bizim arazimiz dağlık, girintili çıkıntılı değil. Yani Manavgat yangınında kullanılabilirdi. Doğru, Manavgat deniz kenarı olabilir orası o da. Ama biz sadece Manavgat'ta yangınımız yok. Türkiye'nin 35 ilinde yangın var. Ve arazimiz girintili çıkıntılı. Diğer taraftan bir bakıyorsunuz ki Torosların tepesinde yangın çıkmış. Torosların tepesine siz pick-up'la veyahut da 4x4 ile gitmeye kalksanız 2 saat sürüyor. Atlıyorsunuz helikoptere, helikopter yangın işçisini götürüyor, Torosların dağın tepesine bırakıyor. Helikopterin böyle bir avantajı da var. Çünkü kısa sürede oraya müdahale etmeniz lazım. Yangına ne kadar erken müdahale ederseniz o kadar söndürme başarılı olma, yangınla mücadelede başarılı olmanız o kadar artar. Diğer taraftan
Sayın Bey, Aydın Bey, bir şey sorayım ben burada. Şimdi madem helikopterler daha etkili anlattığınız teknik nedenlerle, Türkiye bu yangınla mücadele etmek için hemen diğer ülkeleri arayarak 13 tane, yani 3 tane elimizde vardı, 10 tane daha yangın uçağı temin etmek için uğraştık. Şimdi sanırım Hırvatistan'dan da geliyormuş bir tane daha. Madem helikopterler daha etkin, niye biz hemen diğer ülkelerden uçak istedik size göre?
çünkü 2-3 gün içerisinde çok sayıda yangın çıktı. Yani sadece Adana'da, ben şimdi konuştum arkadaşlarla, Adana'da 20 yerde yangın çıktı bir anda. Siz ekibinizi, bütün teçhizatını bu sefer şey yapıyorsunuz. Türkiye'nin baktığınız zaman yanan alan miktarı bakımından değerlendirdiğimiz zaman Türkiye Avrupa ülkeleri içerisinde Amerika'ya kıyasladığımız zaman mesela İspanya'dan bizim yıllık ortalama yanan alanımız 10.000 hektar. Bu İspanya'dan yaklaşık 13 kat daha az bir alan. Amerika'dan 15 kat daha az bir alan yanıyor. Türkiye yangınla mücadeleye çok ciddi para harcıyor ve çok ciddi de iş gücünü bu işe harcıyor. Yaklaşık Orman Genel Müdürlüğü'nün 38-39 bin, yaklaşık 40 bin civarında diyelim bir personeli var. Bunun 20 bini yangınla ilgilidir. Yazın sadece yangın söndürme işiyle ilgili ciddi anlamda bizim 4000 tane işçimiz var. Bunlar 24 saat nöbette durur. Yangın çıktığı anda hemen arazöze araçlara atlarlar, yangın sahasına intikal ederler. Ve bu arkadaşlar da 3-4 gündür uyumuyor bu arkadaşlar şu anda. Birçoğunun sesi kesilmiş.
Hepsinin emeklerine sağlık.
Emir vermekten, bağırmaktan.
Bu dediğiniz çok önemli.
Yani ben de buradan hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı, hasar gören diğer vatandaşlarımıza da başsağlığı diliyorum. Can ve mal kaybı olanlar da var.
Evet.
Yangın çok büyük bir afet. Öyle basit bir şey değil. Şimdi 6 tane daha uçak veya 10 tane daha uçağımız olsa biz bu yangını önleyebilecek miydik? Değil, önleyemeyecektik. Çünkü rüzgar çok şiddetli.
Rüzgar çok şiddetli olduğu zaman yangını önlemeniz çok zor. Bakın Kaliforniya'da 27 gündür, 28 gündür süren yangınlar var şu anda.
Bu dediğiniz çok önemli.
Çünkü saniyede 100 metreyi, yani 100 metreyi, bakın bu çok önemli.
Bunu tartışalım istiyorum. Hı hı.
Rüzgarlı bir havada, 50-60 kilometre rüzgar olduğu bir havada yangın bir saniyede 100 metre diye biliyordum ben. Şimdi ilgili daire başkanımla görüştüm. Ben diyor 1,5 kilometre ölçtüm diyor. 1,5 kilometreyi bir saniyede yangın geçti diyor. Siz bunu nasıl önleyeceksiniz? Önlemeniz çok zor. Siz ancak can ve mal kaybını minimuma indirmek için uğraşıyorsunuz ki vatandaşın malına zarar gelmesin, canına zarar gelmesin. Yangın işçinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz ki yangının ortasında kalmasın.
Peki.
Yani çünkü rüzgar çok.
Burada bir virgül atalım. Yine